الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Geçirdiği rahatsızlık sonucu yaşamını yitiren Doktor Ethem Köksal son yolculuğuna uğurlandı. Ortakent Sağlık Ocağı'nda 8 yıl görev yapan Doktor Ethem Köksal, yaklaşık 7 yıl önce emekli olduktan sonra Konacık'ta kendi muayenehanesini açtı. Tamamlayıcı tıp üzerine de çalışmalar yapan Köksal, ilçede yaptığı çalışmalarla takdir toplamıştı. 60 yaşındaki Doktor Ethem Köksal, Cuma günü akşam saatlerinde evinde aniden fenalaştı. Aort damarının yırtıldığı anlaşılan doktor, Acıbadem Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Evli ve bir çocuk babası doktorun vefatı sevenlerini yasa boğdu. Köksal için Ortakent Kerem Aydınlar Camii'nde öğle namazı sonrası cenaze töreni düzenlendi. Törene ailesi ve yakınlarının yanı sıra siyasi parti temsilcileriyle çok sayıda seveni katıldı. Doktor Ethem Köksal, kılınan cenaze namazının ardından gözyaşları arasında Ortakent Mezarlığı'na defnedildi. Ailesi taziye dileklerini kabul etti.